Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tek nokta enjeksiyon benzin sistemine bağlanan L P G için Atiker'in bağlantı şemasını inceleyeceğiz. Baktığım kadarıyla YouTube'da böyle bir video göremedim. Genelde L P G tesisatlarında kullanılan E Q U'daki araç tüpe geçtiği zaman benzindeki yakıt haritasını bozmamız için benzin enjektörüne takılan tek nokta enjeksiyon emülatörden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu emülatör bağlantısı dört adet kablodan oluşuyor. Şurada da grafikte gördüğünüz gibi mavi kablo gaz kesicisinin artısına bağlanıyor. Sarı kablo siyah çizgili olan şase kablosuna bağlanıyor, aracın şasesine. Kahverengi kablo E Q U'dan gelen negatif uca kesip kahverengiye bağlıyoruz. E Q U'dan gelen pozitif ucu direkt enjektöre veriyoruz. Emülatörden çıkan siyah kablo negatif kablo, onu da enjektöre direkt veriyoruz. Bu sayede gaz kesicimiz mavi kabloyu voltaj gönderdiğinde emülatörümüzün içerisindeki şemamızı bırakalım. Emülatörümüzün içerisindeki şu görmüş olduğunuz röle devreye giriyor. Röle devreye girdiği zaman dirençlerin üzerinden dirençlerin üzerinden geçen on iki volt negatif voltaj e, siyah kablo üzerinden, şurada ikinci porttan siyah kablo üzerinden yaklaşık milivolt olarak düşüyor. Şurada da gördüğümüz gibi arkası bu. Yani tek nokta enjeksiyon emülatör içerisinde bulunan devresi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane rölesi var. iki tane diyottan oluşuyor. iki tane de wattlı dirençleri var arkadaşlar. Bu şekilde devremiz. Şimdi biz burada küçük bir size devre hazırlamak istedim. Ne gibi hazırlıklarımızı yaptık? Bağlantılarımızı bağladık. Tek nokta enjeksiyon yani e, L P G gaz kesiciden komut geldiğinde röleden on iki volt olarak giren voltajımız dirençler vasıtasıyla kaç volta düşüyor onu görmüş olacağız. Biz adaptörümüzü öncesinden takmıştık. Şimdi bağlantısını yapalım. Duyduğunuz gibi rölemiz açtı. Şuradan da cihazımızı açtığımızda e, multimetremizi iki volt değil de şöyle iki yüz milivolt kademesini getirdiğimizde bizim tesisatımızda gelen on iki voltun negatif ucu Emülatör devresine girip dönüşte üç nokta dört milivolta düşüyor arkadaşlar. üç nokta dört milivolta düşüyor. Böylelikle bizim enjeksiyonumuz çalışmayacak. Benzin püskürtmeyecek ama E Q'daki şu dirençler vasıtasıyla dirençlerin vasıtasıyla güç çekeceği için E Q'dan gelen voltaj bir kısmı harcanacak. Yani girişte bunu harcıyor. Harcadığı için de dirençlerin üzerinden, e, benzin enjektörüne komut ettiğini sanıp aracın L P G'de kullandıktan sonra benzindeki yakıt haritası bozulmasını önlemeye yarayan işlemi gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar. Bazı, şunu da belirteyim. Bazı devrelerde, yani diğer firmalarda, diğer firmalarında, e, diyot yönleri farklı olabilir. Kablo renkleri, soketleri, çıkışları farklı olabilir. O yüzden mutlaka e, edindiğiniz emülatörün şemasını dikkatlice okumanızı tavsiye ederim. Eğer L P G'ye gittiğinizde bu devre bağlantı yapıldığında kablo renklerine dikkat etmezlerse içerisindeki diyotlar koruma moduna geçecektir. Dolayısıyla emülatörü siz dışarıdan baktığınızda çalışıyor görürsünüz ama aslında emülatör çalışmıyordur. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şuradaki wattlı dirençlerin belki renklerini merak eden arkadaşlarımız vardır. Onu da söyleyeyim. Kahverengi, siyah, kahverengi ve altın olarak renklerimiz belli. Buradaki, e, diyotlarımız da bir N dört bin bir ya da dört bin yedidir. Şu an sökmediğim için bilmiyorum. on iki voltluk burada da gördüğünüz gibi rölemizin görmüş oluyorsunuz. Yani devrenin amacı şu: on iki volt olarak negatif giren voltaj şu anda sizin gördüğünüz gibi direnç üzerinden geçerek wattlı direnç üzerinden, tabi enjektör bağlandığında bu değer değişecektir. Çünkü şu an güç uygulamıyoruz. Yani sadece ölçü aletimizin enjektöre giden kısmını ölçü aletimizi bağladık. Gelen milivoltajı görüyoruz. Şu anda üç nokta sıfır milivolt. Yani direnç üzerinden güç çekilmeye başladığında ya da oynadığında mutlaka bu değişecektir. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. İyi seyirler.